Bizim bir Yavuz'umuz vardır. Yavuz Türkçemizde de artık yaman, başa çıkılmaz, müthiş bir insan manasına gelmektedir. Fakat onu hem için hem dışın fatihi olarak görürüz. Büyük seferleri var. Memleket için büyük tehlike, Çaldıran seferiyle bertaraf edilmiş. Mercidabık ve Ridaniye, hilafete Allah onu layık görmüş. Nebiler Nebisi'nin cübbesini onun sırtına geçirtmiş, mübarek kademini başına sorguç yapacak halde ona ihsan etmiş, kılıcını şeref için dahi olsa beline bağlama lütfuyla serfiraz etmiş. Yavuz içe doğru ve dışa doğru büyük fatihtir. Büyük seferleri, zaferleri vardır. O bir gün Nedimiyle otururken küpeli insanlar geçer yanından. Sorar, niçin bunlar küpe takıyorlar? Bunlar esir kimselerdir. Hürriyetini kaybetmiş kimseler. Esirlikleri belli olsun diye ya boyuna bir tasma, ya ayağa pranga veya kulağa bir küpe takılır. Yavuz bunu öğrenince, getirin bir küpe ben de kulağıma takayım. Zira ben de Allah'ın kölesiyim der. Yavuz'un resimlerde kulağında bir küpe vardır. Bundan daha derin Yavuz'un bir iç fethi vardır. Hocası Zembilli Ali Efendi ile giderken, hocasının arkadan yürüyen hocasının atının ayağından çıkan çamur Yavuz'un latasına isabet eder. Hoca mert bir hocadır. Kaç defa Yavuz'u yakasından tutmuş sarsmış bir insandır. Hakkın karşısında Yavuz'un boynu kıldan incedir. Fakat büyük hükümdara, bu şiddetli insana karşı kaç tane sadrı azamının boynunu vurmuş bu insana karşı bu çamurun sıçraması bir hakaret olabilir diye hemen endişe etmişti. Yavuz orada dönüp hemen şu tavsiyeyi yapmıştı. Ben vefat ettiğim zaman üzerinde çamur taşıdım, hocamın atının çamurunu taşıyan şu cübbemin mukaddes bir bayrak gibi tabutuma sarılmasını tavsiye ediyorum. Yavuz'un Çaldıran seferinden daha müthiştir bu. O kadar büyük olmasına, başı bulutlara değmesine rağmen işte bu kadar içe doğru dönük olması o kadar Yavuz'u büyütür ki, tevazu onu o kadar yükseltir ki, başı bulutlar kadar yükselir. Bu içe doğru fethin ifadesidir. Şımarıklığı, dik başlılığı, söz dinlememeyi, fikri inhisarı, her şeyi kendi görüşüne bağlamayı altın nesil bırakacak, saygılı, edepli, muhabbeti içinde çilekeş, çilesi içinde aksiyoncu ve aksiyonu iç kadar en az, dışa, dış kadar en az içe müteveccih olacak. Misallerle bu hususu bir hayli uzattım, mazur görün. En son husus olarak kısaca müsaadenizle muhasebeyi anlatayım.